Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyabilir miyiz? Yani Demirkent Köyü'nün 5 dönem muhtarı.
Doğrudur.
Tanıyalım.
Tanıyalım. Ben 1971 doğumluyum. Önceden zaten şeyden gelmemizi açıklamamı sen biliyorsun zaten. He.
Onları geç.
Demirkent'te doğdum, büyüdüm.
Tamam.
İlkokulu Demirkent'te okudum.
Çok.
Ortaokulu Akyaka'da yukarıda yaya yürürdük.
Bir saatlik yolda.
Kar buradan evet.
He.
Öyle. Daha sonra da asker gitti. Askerden sonra muhtarlığa başladık.
Böyle devam ediyor.
Öyle devam ediyor. Elimizden geleni yapıyoruz.
Güzel.
Ama köydeki her şey dört dörtlük dersinse var, eksiklerimiz var.
Evet, olacak. Şimdi şöyle abim oğluna diyor ki oğlum biz Akyaka'ya giderken anam diyor patatesi pişirirdi.
Evet.
Elimizin üstüne koyardık üşümesin diye ama bir saatlik yola gidiyorduk.
Doğru diyor.
Çocuk gelmiş demiş ya baba demiş ayıp değilim demiş 5 dakikalık yere bize bir saat diyorsun. <laughs>
5 dakika bu daha sonra buraya yapıldı. Çocuk burayı görmüş. Yukarı o
Yani bir saatlik yol bir...
Cumhur'un yolu vardı. Önceden oraydı da.
<laughs> Evet. Şimdi muhtarım bir ustad diyor ki yabancı göz terazidir.
Evet.
Yabancı göz terazidir.
Doğrudur.
Şimdi ben haliyle buraya bir buranın çocuğu olarak gezerken haliyle eksikleri de iyi görebiliyorum. Eksiklerimiz de var fakat bu hepimizin eksiği.
Evet.
Mesela ben şimdi yabancıların ülkelerinde mezarlığı gezdiğim zaman düzenli, tertipli bir yer gördüm.
Aynen.
Burada da keşke bu da bizde olsa diye içimden geçiyor.
Olsa tabii.
Sadece bir öneri. Şimdi amcamın da mezarlığını yapmamışlar. Onu da hani bir an önce el atmak zorundayız. Çünkü bunlar bizim büyüklerimiz. Doğru mu? Değer vermemiz gerekiyor.
Doğru, doğru.
Mesela mezarlığımızın etrafını biçtirmek için belediyeden destek alabiliriz, değil mi? Biçtirebiliriz, daha düzenli olabilir. 3 tane çeşme yaptırabiliriz. Hani üstte alta vesaire güzel böyle. Bunun için de yani gerçekten de burada doğmuş, burada büyümüş çok kahramanlarımız var.
Evet.
Yani Naşat amcam gibi amcamız var. Ömer abi gibi abimiz var.
Hacı Naşat iyi geliyor.
Evet yani
Hacı Naşat şöyle diyeyim, bu köydeki paket taşını yaparken getirdi. Yalan olmasın 400 liraydı, 300 liraydı, millet bu işçilere bir şeyler aldı.
tabii.
Evet, çok özverili bir.
Yani değerli insanlarımız var.
Aynen Hacı öyle.
Yani böyle değerlendir. Bu birincisi, ikincisi derim ki hani yolun ortası, hani köyün ortası uygun çiçekler ekilebilir. Yine bir tane numune nedir? Çeşme yapılabilir. Yılda bir kez yani 10 günlük ya da 5 günlük hepimiz yani sorumluluk olmak zorunda. Çoluğumuzu, çocuğumuzu getirip burada bir 5 gün, 4 gün panel yapabiliriz ama bizler kaynaşmak adına, doğru değil mi?
Aynen. Şimdi Ayson Bey şöyle bir şey diyeyim ben sana.
Diyalog adına.
Örneğin Karahan'da, Karahan iş adamları bugün Karahan neredeyse Akyaka'nın Paris'i gibi bir yer.
Evet.
Çünkü iş adamları öyle el atıyor.
Evet.
Mesela bizim taziye evini Allah devlete zeval vermesin, devletin kanalıyla. İçin dizaynı köylü sağ olsun. Yani bizim köyde öyle şey değil. Ama Karahan'da parke taşını, taziye evini bunun hepsini iş adamı yaptı.
Ya inanın isteyenin bir yüzü kara, vermeyenin yüzü iki gözü kara.
Aynen öyle. Aynen.
Bizim insanlarımız merttir.
Evet.
Bizim insanları cesurdur, misafirperverdir.
Doğrudur.
Bizim en cahilimiz dahil çok kültürlüdür, çok vefalıdır. Hani örnek değerlendir.
Öyle öyle.
Babam hep şey derdi. Ben köyüme döneceğim.
Allah rahmet etsin. Tanıştık, konuştuk, Allah rahmet etsin.
Yani hakikaten adam ben köyüme döneceğim diyor.
Doğrudur.
Yani bu aşk çok harika bir şey.
Ya o insan doğduğu yeri unutamıyor da hocam.
Evet, evet, evet.
Doğduğu yer çok bambaşka. Yani istersen dünyanın nereye gidersen git yine de doğduğun yer.
Evet. Evet. Şimdi İstanbul'da, Ankara'da, Fransa'da, Almanya'da yaşayan köylülerine mesajın ne olabilir?
Adam valla mesajım gelsin. Yani her şey maddiyat değil. Gelsin, köyünü gezsin, görsün, eksikler sizin gibi.
İlişkiyi kesmesin.
Aynen öyle. Yani sizin bazı eksikler nasıl gördünüzse onlar da görebilir. Onlar da beni, yani ben de sonuçta anlıyorum ben seni.
Bu eleştiri değil, önerilerdir, desteklerdir, dayanışmadır.
Evet.
Yani ne diyor? Kardeş kardeşin diyor, eksiklerini kapatandır.
Bizim köylü Turan Emi vardı, Allah rahmet eylesin, Turan Yılmaz gurbete gelir. Bunun hanım ismi de Matan.
Evet.
Ona da Allah rahmet eylesin.
Amin.
Orada diyor ah Matan, ah Matan. Ben öyle bir ki ah vatan diyor. Oysa hanımını diyor ah Matan diyor. Unut, aklıma düştün diyor.
Evet, evet, evet.
Öyle bir de bir şey var yani. Ha, köylülerimiz tabii ki gelsin, <coughs> doğduğu yere gelsin, eksikleri siz nasıl görüyorsunuzsa bazı şeyde belki ben göremiyorum.
Tabii.
Yani uyarmak da bir şeydir.
Sevgili Turgay abi, sen sanatçısın, sesin güzel. Seni biz köylü olarak dinlemekte hakkımız.
Aynen.
Mesela biz bir araya gelelim, çoluğumuzu, çocuğumuzu, torunlarımızı buraya getirelim. Burada bir gün hengel günümüz olsun, bir gün haşır günümüz olsun, değil mi?
Hancer olsun, kaşır olsun, erişte olsun, her şey var ya.
Tuncay söylesin, davul çalsın, bu bize yeterli.
Aynen. Aynen, aynen öyle.
Hani çoluğumuza, çocuklarımıza kaynaşalım. Hiç olmazsa bu köyden çıkanlar da görsün.
Tabii ki.
Yani çok başarılı insanlarımız var.
Evet, doğru.
Ensar abi abimiz var. Yani Ensar gibi öğretmenimiz var. Gönül ablamız var.
Tabii.
Hani örnek söylüyorum. Yani mesela babamın şu anda torunu ben köye gideceğim diyor Fransa'da.
Evet.
<laughs> Yani bu aşkı veren babama Allah rahmet eylesin.
Evet.
Harika bir şey. Ama öncülük yapan muhtar olduğuna inanıyorum.
Valla ben onlara yeter ki gelsinler her türlü.
Değil mi? Yok.
Evde bizde yani burada şey yok, bizim ev misafir de kalabilirler.
Hiç sorun değil. Mesela ileride bir konak evi yapabiliriz.
Tabii.
Örnek söylüyorum dediğin gibi. Ondan sonra ama burada ya burada şöyle hangi gün mesela uygundur?
İmkan olsa tabii ki düğün salonu yapılır, konak evi yapılır, bunların hepsi yapılır.
Yani hangi tarih uygundur? Hani bu tarihlerde gelmek daha mantıklı demek adına söylüyorum.
Şimdi köy mesela bizde yayla dönemi var.
Değil mi?
Bir kısmı yaylaya gelir, bir kısmı burada kalır. Yani
Konuştuk değil mi?
Yani bir dönemi yakalamak lazım.
pancar söküm dönemi en milletin toplu olduğu dönem.
Hangi tarih aya geliyor?
İşte 9. ay mı olur Gencay?
Ne?
9. ay.
9. aydan sonra.
İlk hafta mı, ikinci hafta mı?
Evet, 9 aylar.
Fark etmez yani.
Ha, demek 9.
Olur.
ayın başı ve sonu gibi ya da ortası gibi olabilir.
Aynen öyle.
Buna ne denilebilir? Demirkent köyün ne diyelim eğlence günü mü?
Olur, eğlence günü olur. Günü olur.
Günü olur he, böyle bir günden başlamış.
Olabilir. Evet, olabilir. Aynen.
Yani bir tarihe de imza atmış olursun burada.
Tabii ki.
Değil mi? Özellikle daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Daha da yapılacak çok şey var aslına baksan.
Tabii tabii çok var. Çok eksikler var.
Evet.
Yok değil, var ama bazen de imkanlar dahilinde olur. Yani.
Abi sizin derneğiniz var. Başkanınıza da bir mesaj gel.
Başkana
He, başkana da bir...
selam olsun.
He, evet.
Başkanı seviyoruz. Başkan yani elinden geleni yapar. Ona inanırım.
Evet.
Başkan da yani öyle bir sıkıntı olamaz. Ona ben sonuna kadar güvenirim. Başkan iyi biri. Başkan da köyü seven biri.
Evet.
Öyle geldi, 2-3 sefer geldi, köy gezdik, beraber gezdik, kaleye gittik. Yani başkan burayı unutmadı.
Günaydın. Günaydın herhalde.
Tanımadığı yok.
Aynen, aynen.
Ne sabah böyle bir şeydi.
Evet. Evet, artık mesajı buradan verdik, değil mi?
Evet.
Burada mı kapadın?
Evet.
Burada. Oradan bak kapat.